İçeride ve Çukur'un yapımcı ve senaristleri tarafından yazılan Üç Kuruş dizisi, oyuncu kadrosu ve konusu ile izleyicide merak uyandırmayı başardı. Peki aksiyon ve polisiye içerikli dizinin kadrosunda yer alan başarılı oyuncuların özel hayatlarında neler oluyor? Gerçek sevgilileri ve eşleri kim? Tüm detaylar videomuzda. Melisa Yıldırımer. Dizide Nesrin karakterine hayat veren başarılı oyuncu, Haliç Üniversitesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. Kameralar karşısına ilk kez iki bin on yılında Kanıt dizisiyle geçti. Ardından Şefkat Tepe, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Söz gibi başarılı yapımlarda yer aldı. Güzel oyuncu iki bin on iki yılında meslektaşı Yunus Emre Yıldırımer ile nikah masasına oturmuştur. Ünlü çiftin bu evlilikten Doğu ismini verdikleri bir erkek çocukları vardır. Bülent karakteri. Gerçek adı Burak Altay. Rize doğumlu başarılı oyuncu iki bin iki yılından itibaren Erzurum Devlet Tiyatrosu'nda sahne alıyor. Yer aldığı Asmalı Konak dizisiyle öne çıkan Burak Altay, bu dizinin setinde tanıştığı Eylem Yıldız ile evlenmiştir. Bu evlilik ise çok uzun sürmemiştir. Yetenekli oyuncu ikinci evliliğini ise Belir Yarar ile yaptı. Ünlü oyuncunun bu evlilikten Melek Arya isminde bir kız çocuğu vardır. Dizinin Leyla'sı Aslıhan Malbora. bin dokuz yüz doksan beş Afyon doğumlu güzel oyuncu kariyerine iki bin on yedi yılında adım atmıştır. Kalbimin Sultanı, Her Yerde Sen, Gel Dese Aşk dizileriyle de kariyerine devam etti. Oyunculuğuyla takdir toplayan Aslıhan, iki bin on dört yılından beri Metin Temel ile aşk yaşıyor. İşte ikilinin aşk dolu fotoğrafları. Uğur Yıldıran.
bin dokuz yüz seksen bir doğumlu yetenekli oyuncu iki bin dokuz senesinde Hadise'nin Eurovision performansında sahnede dansçı olarak şarkıcıya eşlik etmiştir. İlk oyunculuk deneyimini ise iki bin on dört senesinde yapmıştır. Çukur dizisinde canlandırdığı Kemal karakteriyle de geniş kitlelerce sevilmiştir. Başarılı oyuncu şimdilerde Best Model of Turkey iki bin on dokuz birincisi olan sunucu Rüya Coric ile dolu dizgin bir aşk yaşıyor. Dizinin baharı Nesrin Cavadzade. Azerbaycan asıllı olan güzel oyuncu, oyunculuktaki yeteneğinin yanı sıra katıldığı organizasyonlardaki kıyafet seçimleriyle oldukça dikkat çekiyor. Daha çok sinema oyunculuğuyla anılmak istediğini vurgulayan Cavadzade, sinemada çeşitli ödüllere layık görülmüştür. Yetenekli oyuncu şimdilerde ise yaşadığı aşkla magazin gündeminde sıkça yer alıyor. Kendisi gibi oyuncu olan Gökhan Alkan'la dolu dizgin bir aşk yaşayan Nesrin Cavadzade, sevgilisini ailesiyle bile tanıştırmış. İki ünlü oyuncunun mutlulukları paylaştıkları fotoğraflara da yansıyor. Ekin Koç. Dizide Komiser Efe rolünü hayat veren Ekin Koç, İstanbul Bilgi Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümü mezunudur. Başarılı oyuncu ilk televizyon deneyimini iki bin on üç yılında Sana Bir Sır Vereceğim dizisiyle yaşamıştır. Özel hayatını kameralara yansıtmayı sevmeyen Ekin Koç'un sır gibi sakladığı sevgilisi ortaya çıktı. Yakışıklı oyuncu gönlünü Ukraynalı model Irina Lankova'ya kaptırdı. Şimdilerde İstanbul'da yaşayan ve defilelerde boy gösteren güzel modelin İstanbul'dan önce uzun süre Çin'de yaşadığı öğrenildi. Halit karakteri. Gerçek adı Ercan Kesal. Usta oyuncu kariyerine Nuri Bilge Ceylan'ın Uzak filmiyle adım attı. Oyuncu ve senarist olarak ulusal ve uluslararası birçok festivalde ödüller aldı. Başarılı oyuncu iki bin beş yılında meslektaşı Nazan Kesal ile nikah masasına oturmuştur. Çiftin yıllara meydan okuyan evlilikleri düşman çatlatıyor adeta. İki ünlü oyuncunun bu evlilikten Poyraz isminde bir oğulları vardır.
Dizinin Neriman'ı Nursel Köse. Malatya doğumlu olan oyuncu on yedi yaşında üniversite eğitimi için gittiği Almanya'da uzun bir süre yaşamını sürdürmüştür. iki bin yedi yapımı Yaşamın Kıyısında filmiyle adını tüm dünyaya duyurdu. Kış Masalı, Paramparça, Avlu, unutulmayan dizilerindendir. Başarılı oyuncunun aşk hayatına gelirsek, iki bin altı yılından beri müzisyen Ulrich Mertin'le bir birlikteliği vardır. Uraz Kaygılaroğlu. Dizide hayat verdiği Kartal karakteriyle takdir toplayan yetenekli oyuncu, kariyerine sekiz bölüm yayınlanan Milyonda Bir isimli diziyle adım atmıştır. Aslen Balıkesirli olan Uraz Kaygılaroğlu, Pis Yedili dizisinde canlandırdığı Can karakteriyle adını geniş kitlelerce duyurmuştur. iki bin on dört yılında kendisi gibi oyuncu olan Melis İşiten ile nikah masasına oturdu. beş yıllık evliliğin ardından çift iki bin on dokuz yılında yollarını ayırdı. Bu evlilikten ikilinin Ada isminde bir kızları vardır. Uraz Kaygılaroğlu'nun şimdilerde ise aşk hayatı bir hayli karışık. Bir dönem Berrak Tüzünataç ile aşka yelken açan yakışıklı oyuncunun bu birlikteliği fazla uzun sürmemişti. En son meslektaşı Gülcan Arslan ile aşk yaşamaya başlayan Uraz Kaygılaroğlu'nun bu ilişkisi ise sadece on gün sürdü. Oktay karakteri. Gerçek adı Civan Canova. Usta oyuncu kameralar karşısına ilk kez bin dokuz yüz yetmiş dört yılında geçmiştir. Birçok başarılı dizi ve film projesinde yer alan Civan Canova, tiyatroya da gönül vermiş oyunculardandır. Başarılı oyuncu bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kendisi gibi sanatçı olan Açelya Akkoyun ile evlenmiş, bu evlilik ne yazık ki iki bin dört yılında boşanmayla sonuçlanmıştır. Asena Girişken. bin dokuz yüz doksan sekiz Hatay doğumlu Asena, tiyatro kökenli oyunculardandır. Dizi oyunculuğuna ise iki bin on altı yılında adım atmıştır. Güzel oyuncunun aşk hayatına gelirsek, uzun bir süredir Ali Emir'le aşk yaşıyor. İşte çiftin aşk dolu fotoğrafları.
Dizinin Ruşeni Mustafa Kırantepe. iki bin üç ve iki bin yedi yılları arasında İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda oyuncu olarak yer almıştır. İzmir doğumlu yetenekli oyuncu, yer aldığı yapımlarda gösterdiği oyunculuk performansıyla takdir topluyor. Kırantepe'nin kendisi gibi tiyatroya ilgi duyan Gülay Şenyüzlü ile mutlu bir şekilde devam eden bir evliliği vardır. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz en çok hangi çifti birbirlerine yakıştırdınız? Peki diziyle ilgili düşünceleriniz ne? Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın.